Sizi tanıyalım. Siz de Gezi neyin karşı bisiklet grubuna dahil oldunuz. Gezi Parkı'na gidiyorsunuz İzmir'den başlamak üzere. Yardımcı olur musunuz?
Kannst du dich vorstellen, du hast auch an dieser Tour teilgenommen.
Ja, ja, ich kann mich schon vorstellen, aber halt nur sehr kurz, ne?
Egal.
Ja, ben adım Malte, Almanya'dan internette Karşı Bisiklet için okudum.
Dahil oldunuz.
Erasmus öğrencisi.
Hayır, gibi Erasmus'tan öğrenci gibi buraya İzmir'de staj yapıyorum. Öğrenmem için ama Erasmus öğrenci değilim.
Aytaç aradı. Ses ver, ses ver aradı.
Çevirmenimizi alalım buraya. Hemen bize yardımcı olsun.
O zaman şey yapsın. Almanca konuşsun da şey daha iyi rahat konuşur.
Arkadaş
Kannst du Deutsch sprechen und ich übersetze.
Sen Türkçe konuşuyor değil mi?
Alman.
Anlaşılıyor.
Ah, das ist super.
Bluetooth'la sana vereyim, sen koy onları.
Sizden yardım isteyelim. Nedir?
Hazırım.
Güzel ya.
Sag mal in Deutsch.
Ich heiße Malte und ich habe im Internet über Karşı Bisiklet erfahren und über die Reise und über das Forum in Buca.
Aa, bende var. Selçuklu var dersin
Adım Malte.
Ben de kahve var, sade kahve.
Karşı bisiklet ve düzenleyeceği tur hakkında internetten bilgi aldım. Bir de Buca Forumu üzerinden haberim oldu.
Und ich dachte halt, das ist halt neben dem Zweck also des Protests halt auch noch eine gute Gelegenheit für mich ist, ein bisschen die Türkei zu erkunden, mit dem Fahrrad ein paar verschiedene Orte zu sehen.
Ve bu protesto eyleminin benim için Türkiye'yi daha ayrıntılı, farklı bir şekilde tanımak için de bir fırsat oldu.
Hem spor amaçlı hem de gezi eylemlerine siz de dahil olmuş oluyorsunuz. Doğru mu?
Nimmst du teil, um einmal dich an der Protestbewegung zu beteiligen und auch um
Ja,
Ya tam böyle kamyonlar soğudu.
Sport zu betreiben damit.
Yolda yokuş çıkıyor, tamam mı?
ja, an der Protestbewegung habe ich mich vorher schon beteiligt, aber ich finde das nochmal ein anderer kreativer Weg, ein kreativerer Weg, was also sein Unbehagen mit der AKP-Regierung aufzuzeigen.
Şimdi kaç tane telefona bakamam. Bir sensin dedi, bir Vedat Bey dedi. Onların hiçbirine cevap vermedim yani. Gördüm kapattım.
Yani bu turdan önce de zaten protesto hareketine dahildim İzmir'de. Ancak bu turun bir farklı yaratıcı yol olduğunu düşünüyorum. Muhalefeti yükseltmenin yaratıcı bir yol olduğunu düşünüyorum.
Almanya'da herhangi bir çevre örgütüne veya sivil toplum örgütüne neye dahil? Var mı böyle bir çalışmaları?
Bist du in Deutschland in irgendeiner Organisation, Umwelt oder politisch?
Also antifaschistische Aktion
Antifaşist eylem grubuna dahilim.
und einen Arbeitersportverein.
Bir de bir İşçi spor kulübü içindeyim.
Und in der Gewerkschaftsjugend.
Çok güzel.
Ayrıca da sendika gençliğinde faaliyet.
Teşekkür ederim. Başarılar.